Şimdi Wormex Red Dot'larının e, yeni çıkardığı bir ürün. Lazer bor. Yani e, namluyu lazerle sıfırlamak için yapılmış bir cihaz şu şekilde. Namlunun içine takıp sıkıştırıldığı zaman onu şimdi tüfekle göstereceğiz. Bunlar da her kalibreye göre farklı. Bunlardan birini takıyorsunuz mesela. Namlunun içine denk getirip tabancada dahil sıkıyorsunuz. Şimdi öyle şey yapalım. Şimdi olay şu. Tak gösterebilir miyiz onu? Şu şekilde kırmızı bir ışık yanarak yakalım ışığını da. Şimdi birazdan çıkarıp göstereceğiz. Şeye tutalım, hedefe tutalım onu bir önce. Bir yak ışığını kardeşim. Şu şekilde bunu namlunun ucuna takıyoruz. Şöyle ben oraya alayım bir dakika dur. Cihazı namluya takıp şöyle karşıdaki hedefe bakınca şimdi şeridi sabit tut, şeridin üstünden bakalım bir dakika. Şöyle baktığımızda bakın. Düz tut şöyle aşağı indir namluyu. Ha. Evet, şeritle nokta aynı hizada bakın. Yani şurada olay bu. Biz biraz yandan çektiğimiz için onu bir sök. Bundan tabanca, tüfek, her şey dahil. Bundan bu Red Dot'u daha pratik sıfırlamak için yapılmış bir cihaz. Bunu namluya takıp Red Dot'un ışığını direkt bundan üst üste ya da karşı karşıya getirdiğimiz zaman bu cihaz bizim işimizi görüyor. Evet. Evet, şu cihaz. Cihaz bu. Wormex'in Lazer No yedi yüz on beş on iki G. Bu bütün kalibrelere uygun bir şekilde şöyle ucuna bu parçayı takıp şunlardan herhangi birini üzerine takılan malzemeyi veyahut da arpacığı sıfırlamak için yapılmış bir cihaz. Şu şekilde de bir olay.